Evet, merhaba arkadaşlar. Bir DERSZİLİ programına daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle karekök konusunda işlediğimiz konularla ilgili soru çözümleri yapacağız. Basit sorular olacak. Sizi çok zorlamayacağım. 4 işlem soruları ağırlıklı olacak. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi. İyi eğlenceler diyorum, iyi çalışmalar diyorum. Burayı iyi dinlersek bu konuyu çözeriz. Evet. Kök 80 eksi kök 45 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi ile çarpılırsa bir tam sayı elde edilir? Bakın. İlk önce kök 80'den kök 45 çıkar mı? Hayır. Bu şekilde bir çıkarma yapamayız. Kök 80'den kök 45 çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Kök 80. Kök 80 ne demek arkadaşlar kök 80? Kök 80 demek, hemen çarpanlarını bulacağız. 16 ile 5'in çarpımı demektir kök 80. Doğru mu? Eksi kök 45. Kök 45 nedir? Kök 45 de 9 ile 5'in çarpımı demektir. Doğru mu? Doğru. Peki kök 80 dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? Kök 80 dışarı 16, daha önce de derste anlattığımız gibi 16 neyin karesi? 4'ün karesi. Dışarı çıkarken bu 4 kök 5 olarak çıkar. 4 dışarı çıkar, 5 kök içerisinde kalır. 4 kök 5 olur, değil mi? Eksi 9 kök dışına neyin karesidir 9? 3'ün karesidir. Kökün dışarı çıkarırım. 3 olur. Kök 5 içeride kalır. Yani ne oldu? 4 kök 5 eksi 3 kök 5. Çıkarma işlemlerinde ne dedik? Kök içleri eşit ise, birbirinin aynısı ise katsayılar birbirinden çıkarılır. 4 eksi 3 1'dir. Yani kendisidir. Sonuç nedir? Kök 5'tir. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Ne diyor bize? Sonuç diyor. Yani kök 5 hangisiyle çarpılırsa, bakın çarpılırsa bir tam sayı elde edilir. Tam sayı. Daha önce de ne dedik? Tam sayı elde edebilmemiz için aynı köklü aynı ifadeler birbiriyle çarpılırsa bir tam sayı olur. Mesela kök 3 çarpı kök 3 nedir? 3'tür. Kök 5 çarpı kök 5 de 5'tir. Nasıl? Hem de detaylı olarak anlatayım. Kök 5 çarpı kök 5 eşittir. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı nedir arkadaşlar? Kök 25'tir. Kök 25 dışarıya nasıl çıkar? 5 olarak çıkar. Yani kök 5 ile kök 5'in çarpımı nedir? 5'tir. 5 de bir tam sayıdır. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Çok kolay bir soru. Gerçekten sadece biraz dikkatli olursak soruları çözmek o kadar da zor değil. İşte öğrencilerin en çok <laughs> çekindiği soru.
Aslında bu tür sorulardan hiç korkmayın. Çünkü bu tür sorular diğer sorulardan çok çok daha kolay. Buna kök içerisinde kök sorusu diyoruz. Kök içerisindeki köklerde her zaman kuyruktan başlayın arkadaşlar. Tamam mı? Balığın kuyruğundan başlayalım. Kuyrukta ne var? 9 var. Kök 9 var. Kök 9 dışarıya nasıl çıkar? 3 olarak çıkar. Doğru mu? Doğru. Kök 9 dışarıya 3 olarak çıkar. Hemen yenisini yapalım. Şöyle yenisini yapalım. 11 artı kök içerisinde 28 eksi kök 9 dışarıya 3 olarak çıktı. Bakın ne oldu? Ne oldu? 28 eksi 3 nedir arkadaşlar? 25'tir. Ne oldu? Kök, hemen yenisini yapalım. İçerisinde 11 artı kök 25. Doğru mu? Bakın. Kök 25 dışarıya nasıl çıkar? Kök 25 dışarıya 5 olarak çıkar. Bakın. Kök içerisinde 11 artı 5 oldu mu? Peki bu da kök 16 değil midir? Alın size sonuç 4. Bu kadar basit. Hiç korkulacak bir yanı yok. Kök içerisinde kökler bu kadar basit arkadaşlar. Evet, çokça karşılaştığımız bir soru tipi. Alanı 49 birim kare olan, alanı 49 birim kare olan bir karenin çevresi kaç birimdir? Bakın, alanı 49 birim kare olan bir karenin alanı neydi? İlk önce bir kare çizelim şöyle. Tamam. Karenin alanı neymiş? Yani alan dediğimiz şurası neymiş? 49 birim kareymiş. 49. Şimdi karenin alanı nedir? Karenin alanı A karedir. Yani şuraya A, buraya A, buraya A, burası A ise A karedir. Yani burayla buranın çarpımı 49. Peki 49 yani A kare eşittir 49 ise 49 neyin karesidir arkadaşlar? Bravo, duydum. 7'nin karesidir. O zaman A nedir? A 7'dir. Eğer A 7 ise bizden ne istiyor? Karenin çevresi kaç birimdir? Bizden çevresini istiyor. Bakın hemen zıplayıp da şıklarda A şıkkını B şıkkını işaretlemeyin. A 7'dir, 7'yi işaretlemeyin. Bizden çevresini istiyor. Yani burası 7, burası 7, burası 7, burası 7'dir. Çevresi ne olur o zaman? Kaç birim olur? 7 çarpı 4'ten 28 birimdir. Bravo size. Kareköklü ifadelerde bir bölme işlemi. Daha önceki derslerde hep söylediğimiz gibi bölme işlemlerinde kareköklerde arkadaşlar köklü ifadeler kendi arasında eğer bölünebiliyorsa bölünecek. Kat sayılar, tam sayılar ise kendi arasında bölünecek. Bunu daha önce de söylemiştik. Buradaki bakalım 12 kök 12 bölü 4 kök 3 var. Burada 12 ile 4 kendi arasında bölünür. 12 bölü 4 3 yapar. Kökümü koydum. Kök 12 bölü kök 3 de kök 4 yapar. Bu şekilde çıkmıyor tabi dışarıya. Ne yapıyor bu? 3 çarpı 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Cevabımız nedir? 6'dır. Yapan arkadaşlara yine bravo diyoruz. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet, <laughs> muhtemelen sınavda karşınıza çıkacak bir soru. Kök 23 ile kök 73 arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır? Bakın arkadaşlar. Kök 23 nedir kök 23? Tam sayı değeri var mıdır kök 23'ün? Yoktur. Peki kök 23'e en yakın olan tam sayı değeri olan bir sayı söyleyin bana. Evet. Bravo. Duydum sesinizi. Kök 25. Kök 25 kaçtır? 5. Kök 25 5 midir arkadaşlar? 5 de bir tam sayıdır. Kök 25 5 ise kök 23 5'ten büyük müdür, küçük müdür? Kök 25'ten yani 5'ten büyük müdür, küçük müdür? Küçüktür tabii ki. 5'ten küçük bir sayı. Diyelim ki kök 23 ne olsun? 4.8, 4.9 olsun. Tamam mı? Kök 23 ile kök 73 arasındaki tam sayıların toplamı. Aa, o zaman kök 25 var mı? 5 var. Kök 36, 6 var. Kök 30'a 7 neydi? 49'du. 49, 7 var. 8 neydi? Kök 64'tü. 8 var. 9 neydi? Kök 81'di. 9. Aa, 9 yok. 9 olamaz. Niye? Çünkü kök ne demiş? Kök 73'e kadar demiş. Kök 73'e kadar demiş. 9 yok. Olamaz. Çünkü kök 81 geçiyor. O zaman ne yapacağız? Kök 73'e kadar olanları alacağız. Nelermiş bunlar? Hemen bakalım bakalım. 5 var mı? Var. 6 var. 7 var. 8 var. Bizden ne istiyor soruda? Kök 23 ile kök 73 arasındaki tam sayıların toplamı. Hemen toplayalım arkadaşlar. 8 artı 7 artı 6 artı 5. O da eşittir. 8, 7, 15, 20, 26. 26'dır. Bravo size, bravo size. Aa, bir tane daha benzer bir soru. Bu defa bir tık farklılık var. Hemen anlatalım. Kök 26 ile kök 105 arasında kaç tane tam sayı vardır? Kaç tane demiş. Toplamlarını sormamış. Kaç adet olduğunu sormuş. Az önce yaptığımız gibi kök 26. Kök 26'ya en yakın değer kök yine bakın burada da kök 25 çıktı. Kök 25'tir. Kök 25 kaçtır? 5'tir. 5'tir öğretmenim, 5'tir. Kök 25 5'tir. Kök 26 5'ten büyük bir sayı mıdır? Küçük bir sayı mıdır?
Büyük bir sayıdır. Kök 25'ten büyüktür. 5.01 falan değil mi? 5'ten ama büyük. Sonuçta 5'ten büyük bir sayı. Kök 26. O zaman kök 26 ile kök 105 arasındaki sayılar dediğimiz zaman 5'i almıyoruz değil mi? Nereden başlıyoruz? Kök 36'dan başlıyoruz. Yani 6'yı alıyoruz 1. Sonra kök 49, 7'yi alıyoruz 2. Kök 64, 8'i alıyoruz. Tam sayılar bunlar. Bunlar artık ezberleyin arkadaşlar. Kök, bakayım 105'ti değil mi? Arada bir onu da unutmayalım da geçmeyelim. Kök 81, 9. Kök 100, 10. Kök 121, 10. Aa, ama uyarmıyorsunuz beni. Kök 121, 11 olmaz değil mi? Niye? Kök 105'e kadardı. O zaman bunu almıyoruz. 5'i de almıyoruz. Hangileri alıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5'ini alıyoruz. Cevap kaç? Cevap 5 arkadaşlar. Kaç tane demiş bize? 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tam sayı vardır diyoruz. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Allah Allah. Soruya bak. Çok güzel sorular. Önce yukarıdakinden başlayalım. Kök 12 çarpı kök 48 kaçtır? Arkadaşlar kök 12 ile kök 48'i öyle 12 çarpı 48 gibi çarpamazsınız. Peki ne yapacağız hocam? Kök 12'yi ilk önce bir şöyle çarpanlarına şöyle bir ayıralım. 48'i de ayıralım. 12 nedir? 4 ile 3'ün çarpımıdır. Doğru mudur? 4 çarpı 3 12'dir. 48 nedir? Buraya 3 yazacağız çünkü bunun içinde 3 içeride kaldı kök 3. Bu da kök 3 içeride kalacak. Kökleri eşitleyeceğiz arkadaşlar çarpmada. 48'i 3'e bölersem 16 yapar. 16 çarpı 3 48'dir değil mi? 4 dışarı nasıl çıkar? Az önce de söyledim. Yine tekrar edeyim. Karesi alınarak çıkar. Neyin karesidir? 4 2'nin karesidir. O zaman burası 2 kök 3'tür. Doğru mu? Çarpı 16 neyin karesidir? 4'ün karesidir. Dışarı 4 olarak çıkacak 16. O da 4 kök 3'ler kök içerisinde kaldı arkadaşlar. Dışarı çıkarmadık. 4 kök 3'tür. Peki. Şimdi bakın arkadaşlar. Buraya çok dikkat edin. Katsayılar kendi arasında çarpılır. Kökler kendi arasında çarpılır. Tamam mı? Katsayılar kendi arasında, kökler kendi arasında. Katsayıları çarpalım. 4 kere 2 8. Kökleri çarpalım. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı nedir arkadaşlar? Kök 9'dur. Peki ben buraya kök 9 mu yazacağım? 3 yazacağım. Niye? Kök 9 zaten 3'tür. O zaman kök 3 ile kök 3'ün çarpımı zaten kök 3 değil midir? 3 değil midir? Çünkü kök 3 çarpı kök 3 kök 9'dur. Yani bakın Kök 3 çarpı kök 3. Kök 3 çarpı kök 3 kök 9 değil midir? Kök 9 nedir? 3'tür. O zaman kök 3 ile kök 3'ün çarpımına ben direkt buraya 3 yazıyorum. 8 çarpı 3 nedir cevabımız o zaman? 24. Bravo. Doğru bildiniz arkadaşlar. Cevabımız 24 olacak. Evet, biraz ürkütücü gelse de aslında bu tür sorular çok kolay. Sadece burayı dikkatli dinleyin. Beni dikkatli anlamaya çalışın. Çok basit bir soru. İnanın korkulacak hiçbir yanı yok. Şekildeki karelerin, bakın bak bu tür sorularda şunlara dikkat edin. Şekildeki karelerin, nelerin şekildeki karelerin? Kare. Alanları sırasıyla hemen alanları. Karenin alanını hemen şuraya bir kenara yazalım. A kare. A kare. Neymiş? Karenin alanı A kare. Bu bir kare miymiş? Kareymiş. Bu da bir kare miymiş? Kare. Karelerin diyor. Şekilde karelerin alanları sırasıyla 225 ve 121 santimetredir. Karedir. Buna göre EB kaç santimetre? EB bize şurayı soruyor. Bize şurayı soruyor. Bura kaç santimetredir diyor. Şuranın uzunluğu. Şimdi ya hocam ben nasıl bulacağım buranın uzunluğunu? Bulursun. Çok basit. Önce kenarların uzunluğunu bulalım. Alan verilmiş mi bize? Verilmiş. Büyük karenin alanına ne demiş? 225. 225. Değil mi? 225. Küçük karenin alanına ne demiş? 121. Aa, burada gözümüze çarpan ne var? 225. Neyin karesidir? A kare eşittir 225 ise A nedir? 15'tir. Çünkü 15 ile 15'in çarpımı 225'tir. 121 neyin karesidir? Bakın A kare eşittir 121 ise A nedir? 11'dir arkadaşlar. 10. O zaman burası 15'miş. O zaman burası da 15. Kare ya bu. Hepsi A bunların. A 15'tir. 15, 15, 15. Şu büyük alandan bahsediyorum. Şu büyük alan kaçmış? 15. Doğru mu? Doğru. Küçük karenin kenarları da belli mi? 11. Bakın yazıyorum. 11, 11, 11, 11. Arkadaşlar bakın. Şu büyük alan, şununla çizeyim farklı renkte. Şu büyük alan, şu büyük kenar var ya, şu kenar. Şurası. Şurası 15. Peki burası 11 ise şurası kaçtır? Bakın burası 15 ise burası 11 ise hemen basit ne yapacağız? 15'ten 11'i çıkaracağız arkadaşlar. Büyükten küçüğü çıkaracağız. Bize şurayı verecek. Nedir o zaman? 4 santimetredir. Doğru cevap. Bravo. Başka sorumuz kalmadı. Sizleri çok öpüyorum. Bol çalışmalar, bol soru çözmeler arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.